Ya ünlü olma isteği çok arttı. Teknoloji getirdi bunu buraya aslında. Yani evde görülmüyor, sokakta görülmüyor, ilişkide görülmüyor, iş yerinde görülmüyor. Bir yerde görünmek zorundasın. Ve şu çok tehlikeli. Rollo May bir kitapta diyor ki, bu diyor teknoloji arttıkça diyor oturduğu yerden size saldırmalarının, küfretmelerinin sebebi küfrederek görülmek.
Hmm.
Sana saldırarak görülmek. Yani senin bütününle ilgilenmiyor. O yüzden insanlarda bu algı çok arttı. Ve şimdi niye bu kadar takipçileri var? Oraya da bakmak lazım. Ben de şunu söyleyebilirim size. Herkes kendi gibi kişileri takip eder. Yani takipçileri de kendi gibi. Çünkü demek ki milyonlarca insan bu durumda. Milyonlarca insan görünmek istiyor, bir anda paraya ulaşmak istiyor. Ve dikkat, hızlı paraya ulaşmayı.
Hızlı paraya ulaşmak istiyor. Doğru söylüyorsun.
Ve bu dönemlerin şöyle bir tehlikesi var. Ne zaman dünyada bir savaş olur, ne zaman Allah korusun bir deprem olur, dikkat edin. O savaşta, depremlerde oradaki çocuklara, insanlara yardım edemiyoruz ya. Yardım edememe duygusu bastırdığımız için o dönemler dikkat edin, kedi besleme, köpek besleme, dilenciye para verme artar.
Vicdan rahatlatma mı?
Bu dönemde dolandırıcılar artar.
Ha, bizim vicdanımızı sömüren
Hmm.
Aynen.
dolandırıcılar artar.
Hep bu olaylardan sonra artar.
Denkleme bak.
Doğru söylüyor vallahi.
Çünkü o çocuğa yetişemiyorsun, o insana yardım edemiyorsun, gidip oradaki kediye sarılamıyorsun.
Denkleme bak.
İzledik hepimiz o videoları.
Ya.
Ama beynimde yardım etme duygusu çoğaldı.
Evet.
Ben bunu kime yapacağım? Araştırıyorlar, bu dönemler evde kedi besleme artıyormuş. Birine annelik yapman lazım, babalık yapman lazım.
Ciddi misin ya?
Sen şimdi o zaman arabanda giderken dilenciye de çok veriyorsun, yardım ediyorsun ama teknolojik olarak da dolandırılmaya da çok açıksın.
İçgüdüsel. Nefis bir çıkarım aşkım. Çok, çok doğru.
O yüzden biraz bilinçli olmak lazım diye düşünüyorum.
Çok çok doğru.
Dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek lazım.
Şimdi tabii ki bunun hukuki boyutları da var. Bu olayların takip ediliyor. Nihayetinde haber bültenlerinde bile var. Birazdan efendim. Ha şimdi hazır mı? Peki. Şimdi bağlayalım o zaman. Aşkım da buradayken. Bağlıyor muyuz, bağlamıyor muyuz?
Evet evet, avukatımız hazır. Hatta dediler.
Ben tam anlamadım. Bağlıyor muyuz? Peki tamam. Birazdan o zaman İsmail Demirci'yi, avukatımızı da bağlayacağız. Bu konuyla ilgili hukuksal boyutları da anlatacak. Birçok fenomen iddialara göre zan altında araştırılıyor. Maliye Bakanlığı tarafından da araştırılıyor. Doğru mu değil mi? Efendim ve bu süreç nasıl ilerleyecek? Bunları aktarması için İsmail Demirci avukatımız birazdan görüntülü bağlanacak. Bekliyorum ben de. Hazır mı? Peki tamam. O zaman İsmail hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Merhaba, İsmail diye sesleniyorum.
Umarım sesim
Arkadaşlığımız ve
Selamlar.
sağlıklı geliyordur.
dostluğumuzdan kaynaklı sevdiğim bir arkadaşım çünkü
Tabii,
Öyle mi?
İsmail.
tabii,
Merhabalar.
Evet, bizi kırmadığın için çok çok teşekkürler.
tabii.
Aynı zamanda bu olaylara da vakıf olduğu için ve bildiğim kadarıyla fenomen mükellefleri de olduğu için tam bu konunun
Ben teşekkür
Hmm.
adamı, bir avukat, bir uzman. İsmail, nasıl başlayalım? Bu süreç nasıl devam ediyor? Nasıl devam edecek diye başlayalım aslında.
Yani öncelikle hukuk adına iki cümle söyleyerek başlamak istiyorum. Burada hiç, yani herkesin sahip olduğu bir hak, adil yargılanma hakkıdır. Bundan da önce herkesin sahip olduğu nezdinde lekelenmeme hakkıdır. Dolayısıyla öncelikle bu vurguyu yapmak gerekiyorum. Kimsenin hukuki haklarına zarar vermek istemiyoruz. Kamuoyunda çok çok tartışılıyor.
%100.
Kara para ve bahisten gelen paranın aklanması konusu. Öncelikle ticaret nedir? Şimdi bu fenomenlerden ya da bu iddialarla anılan, kamuoyunda anılan insanlardan sürekli biz şunu duyuyoruz. İşte devletimize zarar vermedik, vergimi ödüyorum, ben yurt dışından ülkeme döviz kazandırıyorum gibi cümlelerin arkasına sığınılıyor. Burada şimdi ticaret nedir? Öncelikle ona bakalım. Ticaret bir para alışverişi neticesinde doğan bir şey değildir. Bir mal karşılığı paranın olması gerekiyor. Ortada bir mal yok ise, sadece para var ise bu bir ticaret değildir. Ve bizim kanunumuz ticari eylemlerle yola çıkandır. Burada ticaret olmadığı zaman ortaya ne suçlar çıkıyor? İşte kara para aklama suçu çıkıyor, naylon fatura suçu çıkıyor, vergi kaçakçılığı suçu çıkıyor. Bu suçlar ortaya çıkıyor. Şimdi dolayısıyla bu son olaylarda da ortada bir ticari eylem var mı yok mu sorusunu sormamız gerekiyor. Kamuoyundan takip ettiğimiz kadarıyla ortada görünürde bir ticari eylemin varlığından söz ediyoruz. Bu ticari eylemden elde edilen gelirlerin vergilendirdiğini de görüyoruz. Kamuoyunda yine altını çizerek şu farkı belirtmemiz gerekiyor. MASAK ve vergi dairesi aynı şeyler değildir. Biz günlük taksiye bindiğimizde parasını ödüyoruz fakat fişini, faturasını almıyoruz. Burada o taksiciyle ilgilenmesi gereken kurum vergi dairesidir. Ya da bakkala gidip bir sakız aldığımızda fişini almadığımızda burası vergi dairelerini ilgilendiren bir olaydır. Fakat MASAK dediğimiz zaman MASAK'ta düzenlenen raporlar mutlak surette bir ihbara dayanır. Bu ihbar yurttaş tarafından yapılabileceği gibi devletin çeşitli kurumları tarafından da yapılabilir. MASAK bir ön inceleme raporu hazırlar. Bu raporda elde edilen gelirin bir ticari faaliyetten mi kaynaklanıyor yoksa bir suçtan elde edilen gelir mi? MASAK bunu araştırır. Eğer ki bu gelirin suçtan elde edildiği tespitine varır ise Cumhuriyet Savcılığına ihbarda bulunarak bu konuda bir soruşturmanın yürütülmesini talep eder. Cumhuriyet Savcısı da soruşturmasını yürütür, delillerini toplar ve gerek görmesi halinde davasını açar, yargılama başlar. Burada ne tip suçlar oluşuyor? Yani siz soru soracaksanız ben araya girerseniz sevinirim, yoksa ben anlatmaya devam ediyorum.
İsmail, ben bir soru soracağım. Tabii ki insanlara yol göstermek değil, yanlış anlaşılmasın. Kara para eşittir suç parası, doğru mu?
Doğru.
Bu nasıl aklanıyor?
Kara para eş...
Bu nasıl aklanıyor? Şimdi eylem olarak şöyle belirtelim. Mail order dediğimiz sistem ya elinizdeki post makinesinin yabancı kartlara açık olması gerekiyor veya internet yoluyla bu hakkı, mail order hakkınızın çeşitli bankalardan elde etmiş olmanız gerekiyor. Birisi geliyor bana diyor ki benim yurt dışında param var, kartım var veya mail order'la getirmek istiyorum diyor. Ne kadar diyorsun? 100 birim. Bu 100 birim para bu postlar aracılığıyla ya da mail order aracılığıyla Türkiye'ye sistemden bir dakikada düşüyor zaten. Bu kartın sahibi, mail order'ın sahibi gidiyor bu 100 birimi bankadan çekiyor. Bunu kart sahibine öderken tabii ki komisyon oluyor. Diyelim ki 90 birimini verdi, elde 10 birim para kaldı. Bu para, evet yurt dışından gelen bir para, evet. Türkiye'ye giren bir döviz mi? Evet. Fakat bu 10 birim bir ticarete dayanmayan bir paradır. Biz o para X ülkesinden geliyorsa bu para, gelen paranın karşılığında biz ilk ülkesine bir mal ihraç etmemişiz. Dolayısıyla bu para kara paradır. Bu nasıl sisteme giriyor? Bu sisteme girirken de işte çeşitli franchise yöntemleriyle, işletmelerle, günlük işte post kredi kartı satışı 10 birim olan bir işletmenin nakit girdisine bakıyorsunuz 150 birim, 300 birim, 500 birim para girmiş oluyor. Sabah da götürüyor bu işletmenin nakit kazanması diye bankaya yatırılıyor. Ne olmuş oldu? Buradaki 10 birimlik kara para sisteme girmiş, aklanmış hale geldi. Bu eylemin binlerce kez, binlerce kez tekrarlandığını düşünün. O buradaki oranlar hani %1, %2, %3 ay çok küçük oran bilebilir ama rakama baktığımız zaman çok çok büyük rakamlar var ve bu rakamlar Türkiye'de sisteme dahil ediliyor. Bu biraz önce belirttiğim gibi 10 birim kara paradır. Herhangi bir ticarete dayanan bir para değildir. Bu çeşitli işletmeler aracılığıyla, franchise aracılığıyla Türkiye'de mali sisteme dahil ediliyor maalesef. Bu eylem suçtur. Bu kara para ya da suçtan elde edilen gelirin aklanması suçunu oluşturur bize. Son işte influencerlar ya da güzellik merkezleri üzerinden gittiğimizde de MASAK da zaten raporunda bu konunun üzerinde duruyor. Bu franchise'lar veya güzellik merkezleri aracılığıyla elde edilen kara paranın aklandığı yönünde duruyor. Yargılamada bu çerçevede olacaktır.